100. olacağız. Kolay gibi görünüyor ama zor söylüyor. Yani çoğu maçta zaten 100 kişi yok. Şu an 95 kişi. 100. olmamız lazım. Ha 90. Aha vallahi 100 kişi. Umarım hiç kimse çıkmaz. Hadi ya çıkmayın ya lütfen. Aha, tam 100 kişi var. Şimdi direkt şuradaki ağacı toplayacağım. Yüksekten öleceğim. Dağdan atlayacağım değil mi? Böyle hiç kimsenin internet kesilmesin gram umurumda değil. Boş ver, direkt dağdan atlayacağım. Hı, hı, hı. Aa 100. oldum. Es. 100. oldum. Ah. 100. oldum. Çok garip. Çok güzel oğlum. Zor gibi geliyor ama. Ye. Maç istatistiklerimize bakalım. 0 0 0 0 0. Nasıl lan? Nasıl 200 hasar aldım? Ama şurada alınan hasar da 233 yazıyor ama 100 canım var mı? Bir de 100 olunca böyle şöyle böyle bir şey var. Bir arkadaşıma baktım, bakıp çıkacaktım. Bir şey veriyormuş. Neyse arkadaşlar bay bay. Bu da böyle.